Hepinize 17 Mart Salı gününden günaydın. Biz bugün Lokum'la artık Eskişehir'i terk edeceğiz. Çünkü bir sonraki adım sokağa çıkma yasağı olabilir. Biliyorsunuz vaka sayısı maalesef arttı. İyi ki şu an ölen yok. Umarım da ölen olmaz. Ama kendimizi korumaya almamız gerekiyor. Burada da tek başımayım. Tuğçe de gidiyor. Hani başıma bir şey gelse yardım edecek kimsem yok. O yüzden bugün eşyalarımızı toplayıp Lokum'la Eskişehir'i terk edeceğiz. Bayağı ben böyle erzaklarımı falan buraya yığdım. Yarım olan her şeyi Bursa'ya götüreceğim. Ne kadar süreliğine gittiğimi de bilmiyorum ki hani. Daha uzun sürede kalabiliriz 3 haftadan. Umarım öyle olmaz. Ama tedbiri elden bırakmamak lazım. Şimdi sizinle birlikte bavulumu hazırlayacağım ama ondan önce kahvaltı yapalım. Günlük vloglarda hem neler yediğimi de gösteriyorum. Şu an güncel kilom 55.2. 57.8'dim galiba, değil mi? Bayağı kilo vermişim. Ne yapıyorsun Melis derseniz yediklerimi zaten size çekiyorum. Akşam krizim tutsa bile yemiyorum. Dün neler yedin derseniz kahvaltımda böyle yoğurtlu bir tabak hazırlamıştım kendime. Sekkuark üzerinde biraz granola koydum. Çok doyurucu bir tabak değildi, besleyici de değildi ama o an hızlı hızlı hazırlamak istedim. Umarım şu 5 kilo kısa sürede gider ve kalıcı olarak gider. Biraz spor da yapacağım Bursa'daki evde. Asıl benim için challenge şimdi başlıyor. Bursa'da nasıl yapacağım ailemin yanında? Böyle yalnızken kolay. Sağlıklı şeyler var. Dolapta sağlıksız hiçbir şey yok. Ama Bursa'da dolabı açıyorsun Nutella. Orayı açıyorsun poğaça. İnsan sinir oluyor. Hi. Biraz aydınlatır mısın canım? Bugün sizinle birlikte dezenfektan yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz dezenfektanlar hiçbir yerde bulunmuyor. Ben kendim evde yaptım. Alkol oranını düşük yapmışım. Bugün alkol oranını biraz daha yükselteceğim ki daha etkili olsun. Çünkü %60 üstü olması gerekiyor diye biliyorum alkol oranının daha böyle etkili olabilmesi için. Ama içine doğal yağlar koyacağım. Onların da virüs öldürücü özelliği var. İyi olacak diye düşünüyorum. Sen neyle oynuyorsun Lokum? Ya güzel bir poşet de yok. Çamaşır torbası var. Buna yiyecek koyulmaz. Nereden geldi bilmiyorum. Şunun içine dolduracağım. Ben de biraz panikleyip bayağı bir makarna aldım. Onları eve götüreyim. Gerçi annemler de almıştır da. Hepsi de beyaz makarna. Bir de şurada tam buğday makarnam var. Ben zayıflarken bunlardan 4 yemek kaşığı yiyorum ve ekmek yemiyorum. Tatları çok güzel. Yulafımı alıyorum. Bakın bunu da Şok Market'ten aldım. Fiyatı 5 liraydı. Normalde fiyatları daha yüksek oluyor. Çileklisini daha önceden hiç denemedim. Sanırım yeni çıktı. Şok Marketlere bakabilirsiniz. Böyle bitter damla çikolatalarım var. Kurabiye yaparız diye düşündüm. Papatya çayım. Uyumama çok yardımcı oluyor bu çay. Vasamı yanıma alıyorum.
Şu protein sütü de yolda yanımıza alalım. Şekerim falan düşerse onu içerim. Yeşil çayımı tabii ki yanıma alıyorum. En sevdiğim Çaykur'unki. Bir de şöyle ıvırları zıvırları yanıma alıyorum. Kinoa tozudur. Bununla mesela kurabiye yaparız. Ya bütün gün evde ne yapacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden tarif denemeyi ve vlog çekmeyi planlıyorum. Badem unuyla kurabiyeler çok güzel oluyor. Tatlı. Bununla da tuzlu kurabiye yapmayı düşünüyorum. Bunların da son kullanma tarihi geçecekti. Artık kullanmam gerek. Dün buzdolabımı da boşalttım. Aslında daha bozulacak şeyler var. Şu brokoli falan ama onları ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi bu muzla smoothie yapayım diyorum. Hem ziyan olmaz hem de karnımı doyurur. İçine yulaf ezmesi, süt. Hatta şu Pınar'ın vanilyalı sütünü kullanalım bence. Bu güzel olur. Normalde smoothie'nin içine ben yarım avokado koyuyorum. Çok doyurucu oluyor ve avokadonun o böyle garip tadı gelmiyor bence. Böyle güzel bir kıvam katıyor ama şu anda yok. Elimizde olan malzemelerle en iyisini yapmaya çalışacağız. Muzu da çok büyük. Normalde bunu bölüşürdüm. Bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi koyuyorum üzerine. Ve 200 milim vanilyalı süt. Normal süt de koyabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da yulaf ekliyorum. İçine kakao da ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Ben bu sefer eklemeyeceğim. Normalde böyle ahudududur, işte vişne falan o tarz şeyler ekliyorum. Rengi çok güzel oluyor. Kıvamı güzel olmuş. Ve tam bardağa göre yapmışım. Çok güzel. Eğer muzlu süt seviyorsanız, vanilyalı süt de seviyorsanız ikisinin birleşimi. Bayıldım. Protein süt de daha güzel olmuş. Bu maalesef yumurtalı kahvaltı kadar tok tutmayacaktır. Ben böyle arada yapıyorum bunları. İşte canım yumurta yemek istemediği zamanlarda ya da vaktimin olmadığı zamanlarda. Şu anda da vaktim yok. O yüzden hemen bunu içip evi toplamaya koyulacağım.
Kalktın anne.
Ya yeni kalkmadım aslında da biraz edit yaptım işte.
Günaydın.
Şimdi kahvaltı hazırladım.
He.
Eşyalarımı toplayacağım işte, geleceğim.
Tamam. Tamam hadi.
Öyle.
Hadi et kahvaltını toparla. Ne yapıyor Tontiş?
Hı.
Ne yapıyor Tontiş?
Bu bavulumun içine kışlıkları koymuştum. <laughs> Şimdi çıkardım. Mecburen bunu alacağım yanıma. Çünkü bütün çantalarımın hepsi dolu.
Ya bütün kıyafetlerimi koyacağım ama hepsi dışarıda giyilecek şeyler. Büyük ihtimalle hiç dışarıya çıkmayacağımız için bunların hiçbirini giyemeyeceğim. Ama yine de yanıma alayım. Ne olur ne olmaz. Lokum gel, seni de bunun içine koyalım. Sen de böyle git. Girecek mi içine? Vodafone ilk defa güzel bir şey için aradı. Hızımı yükseltiyorlarmış. Altyapı yenilenmiş. Ve fiyatı da aynı kalacakmış. Kendimi şu anda kârda hissediyorum. Annem! Çık sen oradan annem. Aferin. Ya kendimi şu anda fazla abartmış hissettim. Bütün kıyafetlerimi neredeyse yığdım. Ama hepsini götürmem de çok saçma. Zaten dışarıya çıkmayacağım. Ne yapayım sizce? Gereksiz kıyafet alayım mı? Alayım bence ya. Dursun evde. Bir şey olmaz. Evin içinde giyinirim <laughs> artık. Şu an dünyanın en çirkin bavulunu hazırlıyorum. Cilt bakım malzemelerimi ve makyaj malzemelerimi koyacağım. Şunun içine gerekli olan şeyleri doldurayım. Kapatıcı. Makyaj fırçalarımı koyuyorum. Şu saç bakım yağını kilitledim mi? Kilitli şu anda. Bunu yine de buzdolabı poşetine saracağım. Çok güzel saçlarınızı yumuşacık yapan bir yağ bu. Şöyle sabitler mi acaba? Şu ruju sevmiyorum çok. Misel suyumu şöyle koyayım. Daha sonra doğal deodorantım. İçinde parfüm hiçbir şey yok. Alüminyum. Saçlarımın uzamasına yardımcı da Süper Glow'umu alıyorum. Bursa'da da bakımlarımıza devam edeceğiz. Tamamdır. Bütün makyaj malzemelerimi aldım. Cilt bakım malzemelerim de nemlendiricidir. Odur budur. Şu kenara atıyorum artık. Bir şey olmaz. Bir de banyodan alacaklarımı alayım. Yüz temizleme jelim. Zaten çok az kalmış. Bunu kullanmaktan artık sıkıldım. Bu üçüncü şişem falan. Biraz değiştireceğim. Cildimde sivilceler de çıktı şu an, gözüküyor mu şurada? Böyle aynı şeyi kullanınca cildime iyi gelmiyor. Bir de kullansam iyi. Akşam yüzümü misel suyla temizleyip yatıyorum. Hiç cilt bakımı falan yapmıyorum. Ondan çıktı şu sivilceler. Gül suyumu alacağım yanıma. Ay çok nefessiz konuşuyorum. Çünkü acelem var. Lush'ın maskelerini alacağım. Bunları evde de yapacağız. Dudak peelingini alıyorum.
Bir de şöyle şeyi alıyorum. Bu tırnak bakım yağı. Tırnak etlerinizi yumuşatıyor. Duştan sonra uyguluyorum. İşe yarıyor yani. Normalde başka bir markanın tırnak bakım yağını alacaktım. Ama onun fiyatı 100 liraydı. Bunun fiyatı 20 liraydı ve 1000-2000 tane falan yorum vardı. Herkes çok memnundu. Düzenli kullanayım bakayım. Umarım tırnak etlerimi yumuşatır. Vallahi nefes nefese kaldım. Elime ne geçiyorsa doldurdum bavula. Şimdi teknolojik şeyleri koyacağım. Bilgisayarımı alayım. Editim de yarım kaldı. Bugüne video koyacaktım ama artık o video yarına kaldı. Bursa'da editleyeceğim. Hava kararmadan yola çıkmam gerek. Kulaklıklarım falan nerede acaba? Kalemimin güzelliğine bakın. Bunu Diyanar'dan aldım. Pamuk sürekli, Pamuk değil Lokum bununla oynuyor. Şurasını çok sevdi. Lokum, bunu çantama koyuyorum. Lokum. Yemek yemekle meşgul şu an. Onu da buraya koyayım. Cüzdanımı falan da sırt çantama koyayım. Çok yoruldum. Oyuncaklarını almayı unutma bak. Orada canın sıkılır. Sizce kapatabilecek miyim? Kesin bir krem falan patlayacak da. Hayırlısı. Bence ben bavul kapama ustasıyım. Ne bavullar kapadım. Vallahi kapadım. Bir de şimdi son olarak evden götüreceğim aksesuarlar var. Mesela bunu. Çünkü ben bunları bir tarif falan yaptıktan sonra arka plan olarak kullanıyorum. Onları da bir yere nereye koyacağım onları? Bir çantadan mı yapmalıyım acaba? Şu dünya küremi de almak isterdim. Hadi rastgele bir yer seçelim. Daha sonradan virüs bitince belki gideriz. Şimdi gözümü kapatıyorum. Durun. Şimdi rastgele bir yer seçiyorum. Her zaman bunu yapmak istemişimdir. Rastgele seçip gitmek. Gözümü kapattım. Neresi geldi? Şurası. Hawaii. O zaman Hawaii'ye gideceğiz inşallah. Ay çok mutlu oldum. Allah'ım ne olur şu virüs bitsin. Daha sonra maddi durumum el versin, okul el versin. Hawaii'de böyle vloglar çekeyim. Güzel yer çıktı ama ben bunu not alırım. Tam buraya dokundum. Kolonyamı da yanıma alıyorum. Ne olur ne olmaz. Annem ve anneanneme de bana gelen makyaj malzemelerinden birkaç tane ayırdım. Şu rujun rengine bayıldım. Bunu kendime ayırdım. 130 kaç numara bakayım? 139 numaraymış. Böyle hafif kırmızımsı, kiremitimsi bir renk. Bir de yanıma bunları alıyorum. Şu ikisi Regli zamanı böyle karnınıza koyuyorsunuz, şuraya yapıştırıyorsunuz. Aşırı bir sıcaklık veriyor, bir rahatlama veriyor. Çok hoşuma gidiyor benim bu pedler. Bunları ben Gratis'ten aldım. Fiyatları da 7 lira diye hatırlıyorum. Yalan olmasın. Bir de şöyle jel göz maskesi aldım Gratis'ten yine. Bu da gözaltı bandı. Bunları <laughs> niye bu kadar çok aldın derseniz, evdeyim ya, canım sıkılıyor, denerim dedim. Uğraş olur bana da. Bir de her zaman aldığım burun bantlarından aldım. Şu zamana kadar denediğim en güzel burun bandı bu. Konuşamıyorum. Sıra geldi dezenfektan yapımına. Aslında yapımını Instagram'dan paylaşmıştım. Şöyle yorumlar geldi. Şu yağları kullanacağız. İşte bunları nereden bulabiliriz? İşte çok uğraştırıcı olmaz mı vesaire diye. Aslında bu yağların hepsi aynı yerde satılıyor. Uçucu yağları böyle aktarlardan, daha güvenilir yerlerden, mesela bazı eczanelerde de var. Oralardan temin edebilirsiniz. Biraz açıyı şöyle ayarlayayım. Şişem pis gibi gözüküyor ama bu şişenin içinde de önceden dezenfektan vardı. Kullanacağım şeyler doğal yağlar ve alkol olacak. Alkolün %70 oranında olması önemli. Limon yağı veba zamanında da çok kullanılmış, eski kaynaklarda sözler var bunlara dair. Daha sonra kekik yağı, hepsi antiseptik özelliğe sahip karanfil yağı, okaliptüs yağı ve tarçın yağı kullanacağız. 30 damla limon yağı damlatacağım. 2, 3. Diğer yağlardan da 10'ar damla damlatacağım. Dediğim gibi özellikle limon yağını koyun çünkü limon yağının virüs öldürücü etkisi var. Diğer yağların da antiseptik, dezenfektan etkileri var. 1, 2, 8, 9, 10. Bu arada bu yağlar sadece dezenfektan etkili değil. Cilt bakımlarınızda kullanabilirsiniz. Daha sonradan bir rahatsızlığınız ciddi boyuta ulaşmadıysa, hafif boğaz ağrınız varsa mesela o tarz şeylerde doğal yollara başvurabilirsiniz. Ama dediğim gibi yağların orijinal olması önemli. Ben biraz aceleyle aldım. Umarım benimkiler orijinaldir. Şimdi üzerini de alkolle tamamlıyorum. 70 milim alkol koydum. Bu kabı da Watsons'tan almıştım ama son kabı aldım. İkinci gün gittiğimde başka kalmamıştı. Umarım yenilerler. Kıvamı da şöyle oluyor. Kokusu doğal yağlardan dolayı çok güzel. Şimdi bunu arabada yanıma alayım da eğer böyle mola vermem falan gerekirse, büyük ihtimalle vermeyeceğim de elimde bulunsun.
Eczacılık okumayı seviyorum. Böyle şeyleri öğrenmek çok hoşuma gidiyor. Aslında eczacılıkta uzmanlık sınavı diye bir şey var. Bir klinik eczacılık, bir de fitoterapi, konuşamadım. Fitoterapi alanında uzmanlık yapmak isterdim sanırım. Seneye buna karar vereyim ben. Bu arada ben bir tane daha dezenfektan yaptım. O da bu. Bunun içinde aloe vera jel var ve sirke var. Alkol eklemedim. Alkolsüz bir şey yapmak istedim. Ama alkollü olan tabii ki çok daha koruyacaktır. İkisini de yanıma alıyorum dediğim gibi. Lokumun da patilerini sürelim mi lokumun da patilerine? Bu arada kedine çok dokunma diyenler oluyor ama kedilerden bulaşmıyor. Ve pamukçuğum zaten hep evde. Ay lokumcuğum. Bir şu güzel suratını görelim ya. Bir şu güzel gözlerini görelim anneciğim. Niye hemen ısırıyorsun? Gel biraz evinde dur. Takipçilerim görsün evinde durduğunu. Evinde dur, içinde dur, içinde. Yok. Hop. Sırada Lokum'un eşyaları kaldı. Sonra gideceğiz. Çok farklı geliyor çünkü ailemin yanına gittiğimde yalnız yaşayanlar biliyordur. Hani ya tabii ki onların evi de benim evim ama benim evim gibi olmuyor tam olarak. Ev çok kalabalık. Ben böyle biraz sessizliğe alıştım. Tabii ki onları da çok özledim. Ama uzun zaman kalınca kavga falan da ediyoruz ailemle. Şey gibi geliyor şu an, çocuğumla aile evine <laughs> dönüyormuşum gibi. Lokum'un oyuncaklarını da yanıma alıyorum. Şu topları yeni aldım. Çok sevdi. Şu şıngırı. Bunu da çok seviyor. Bursa'da oynarsın artık Lokum. Tasmalarını alayım. Fotoğrafını çekerim. Yaş mamasını alıyoruz. Şurada ödül çubukları var. Ödül tabletleri. Bir de Lokum'un göz solüsyonunu alıyorum. Her gün gözlerini bu solüsyonla siliyorum. Yanıma şu büyük çantayı almayacaktım ama bunun içini de boşalttım. Yoksa hiçbir şeyim sığmayacak. Bunu da alıyorum. Lokum anneciğim, senin miden ne kadar ki bu kadar çok yiyebiliyorsun? Ben bunların hepsini nasıl aşağıya taşıyacağım? Merakla. Buraları süpüreceğiz. Gerçekten pertim çıktı. Son durum bu şekilde. Şimdi bir posta aşağıya ineceğim. Evdeki çöpleri attım. Kameranın şarjı bitti. Onu şarj ettim. Başka? <gasps> Neyi unuttum? Neyi unuttum? Vize notlarımı unuttum. Sanki hiç sınava girmeyeceğim. Hiç çalışmayacağım.
Çok fazla notum var. Şunlara bakın. Birkaç tane yanıma şöyle fosforlu kalem de alıyorum. Ya gitmişim kirli olan pantolonu giymişim. Şuna bakın. Çok kötü gözüküyor. Şimdi altımı değiştirip çıkıyorum. Bir de bir öğün yapacağım. Onu da göstereyim size. Dolapta bozulacak bir şeyim var. Bu sekkuarkı yiyeceğim şimdi. Bir de şu kefiri de yanıma alacağım. Eve gidince tuzlu bir şeyler yemek istiyorum. Kendimi yurt dışına seyahate gidiyormuş gibi hissettim. Geleceğim, bekle. Bakalım ben yokken ne yapıyorsun? Kamera sana emanet. Burada mı bekledin beni? Çok önemli bir şey unuttum. Kaloriferleri kapatmak. Ufak bir kriz geçirebilirdim <laughs> geldikten sonra faturayı görünce. Gel. Şimdi şunu biraz düzleştirelim. Dur. Gir. Seni de paketledik. Yanıma da şöyle bir şişe su aldım. Şu an vedalaşacak olmak çok garip geliyor. Bakalım 3 hafta sonra dönebilecek miyiz? Umarım dönebiliriz. Bunun fişini çektim. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ben çıkacağım da. Sonunda kazasız belasız çıkabildim. Şimdi elimi şu Activex'in mendiliyle sileceğim. Sonra da dezenfektanımı süreceğim. Mikroplu hissediyorum ve arabam da çok pis. Arabamı da bir ara temizlemem gerekiyor. Dezenfektanımı da kendi yaptım. Kendimle gurur duyuyorum. Sıkıyorum.
Arabamda kolonyam falan da var bu arada. Tam tedbirim. Şurada fıs fıslı kolonyam var. Biraz stresli gibiyim nedense. Bilmiyorum. Streslendim. Lokum iyi misin anneciğim? Kaç kez buradan çıkmaya yeltendi ama sonra vazgeçti. Uslu uslu duruyor. Miyavlamıyor bile aşkım. Akıllı kedim benim. O zaman Bursa'da görüşürüz. Böyle bir Bozüyük, İnegöl oralara gelince güncellerim yol durumunu.
Da göreceğim değil. Yaklaş bana diye bekledim, bekledim.
Alo.
Alo efendim, ne oldu?
Ne zaman geldin? Nöbetinin var servislerin geldi.
Hava çok güzel olduğu için araba kullanmak çok keyifli.
Imprisoned by fear, just pull me away, pull me away. Secret fantasies of me.
Bozüyük'e geldik. Bu zıpır durmuyor hiçbir şekilde. Kutusundan çıktı böyle kafasını böyle böyle yaparak. Şimdi tekrardan koyacağım. İyi ki mola verme yeri bulabildim. Yanında da köfteci Yusuf var. Canım köfte çekti. Ama yemeyeceğim. Eve kadar dayanacağım. Oh. Şu yanımda otursan, hiç kıpırdamasan yemin ediyorum koymayacağım seni taşıma çantasına. Ama böyle meraklı meraklı her yeri gezmeye çalışıyorsun. Bozüyük'teki mola yeri de çok güzelmiş. Her şey var. Starbucks da şurada ama sanırım kapalı artık kafeler. Starbucks'ın da kapalı olması gerek. Bakayım kapalı mı merak ettim. Aynen, Starbucks kapalı. İnegöl'e de geldim. İlk kırmızı ışığımda da durdum. Başım çok ağrıyor nedense. Heh, yeşil yandı mı? Hayır, yanmadı. Yer yere yanmış.
Ne yapayım valla, evde karantinada işte. Bekliyoruz.
Karnım acıktı.
Canımız sıkıldı.
Ne yemek yapacağım?
Bulgur pilavı yaptım şimdi ben.
Bakın şu anda Uludağ Üniversitesi'nin içindeyim. Eve buradan gideceğim. Uludağ Üniversitesi çok güzel bir üniversite ama işte araçlar girebildiği için pek böyle Anadolu Üniversitesi gibi değil. Şimdi nereden gideceğim? Sanırım şuradan gideceğim. Lokum anneciğim geldik. Uyanabilirsin. Geldik. Çok şükür geldik. Şimdi annemleri bekliyorum. Eşyaları birlikte taşıyalım dedim. Böyle çok mışık uykum var. Hava çok güzel. Kuş seslerini dinleyeceğim şimdi. Eskişehir'de kaldığım yer daha hareketli. Burası daha sakin. Özlemişim burayı. Aşkım. Ne haber bebeğim? Oh.
Dışarıdan gelenler önce kolonyalanıyor.
Biliyorsun artık öyle. Ben seni çok
Torunu bekliyor, seni beklemiyor.
Evet, beni beklemiyor,
Torunu
özledim.
lokumu bekliyor.
bekliyor.
Bebeğim, ben seni çok özledim. Nereye gidiyorsun? Ha, yürüyüş mü yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Anam da benim.
Ay ay ay.
Anam da sen nereye geldin? Sen biliyorsun burayı değil mi aşkım? Değil mi annesinin kuzusu be?
Uyudu yolda. İlk bağırdı çok.
Nasıl miyavlıyorsun sen?
Sonra uyudu.
Bakayım bir miyavla bakayım, miyavla. Miyav. Miyav. Ay çok çok güzelsin annem sen ya.
Akşam yemeğini hafif geçiririm o zaman bunu yiyince.
Soğutma. Yoğurt koyayım mı yanına?
Yemeğimde tavuk, bulgur pilavı ve domates var. Yanında da ayran.
Balık göndereyim akşama ben sana.
Çok güzel.
Yoğurt koyayım mı?
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda enerjim biraz düşüktü. Siz de fark etmişsinizdir. Çünkü birkaç kişi bana çarşamba günü sokağa çıkma yasağı gelecek Melis, çabuk evine git yazdı. Ben de apar topar eve geldim. Normalde bir gün sonra ya da 2 gün sonra falan gidecektim. Çok stresliydim. Bavulumu gördünüz zaten. Darma dumandı. Darma duman. Evet öyle deniyor değil mi? Öyle deniyor. O yüzden biraz stresli bir video oldu. Ailemin yanına geldiğimden beri biraz daha iyiyim. Sadece 2 kere dışarıya çıktım. Bir tanesi market için. Bir kere de sabaha karşı yürüyüşe çıktım. Sokakta kimse yoktu. Hava almak çok iyi geldi. İşte evde ne yapıyorsun derseniz onun ayrı bir videosunu çekerim. Günlük ailemle ev rutinimiz. Çünkü çok eğleniyoruz. Bazen üzülüyoruz. Özellikle bu akşam açıklama olduktan sonra hepimize bir sakinlik geliyor. Hani öyle evde yaşamaya çalışıyoruz. Sizleri kocaman öpüyorum. Beslenmeyi anlatayım mı? Beslenmeyi bir sonraki videoda anlatayım. Ailemin yanında nasıl oldu? Çünkü bayağı zorlandım. 200 bine çok az kaldık. Abone olursanız da çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada daha güncel paylaşımlar yapıyorum. Instagram adresimi de buraya yazarım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Musmutlu sağlıklı günler diliyorum.